Evet, biz bu sene ilk kez bu yarışmayı yapmış olduk ama bu sene yaparken şöyle bir şart koyduk başvurularda. Türk mitolojisi öğeleri içeren bir uzun metraj senaryo olsun. 7 tane çok değerli jürimiz vardı. Onlar epeyce bir zorlanarak, zor seçim yaparak bir senaryoda karar kıldılar. Tabii biz hikayeciler için asıl önemli olan senaryodur. Yani çok iyi bir yönetmen eline iyi bir hikaye geldiğinde bir başyapıt üretebilir. Vasat bir yönetmen o iyi hikayeden sıradan bir film çıkarabilir. Ama kötü bir hikayeden çok iyi bir yönetmen bile iyi bir hikaye çıkaramaz. O yüzden istedik ki önce gerçekten Türk mitolojisi iyi bir senaryo kazansın. Sonra da biz onun yapılması için festival olarak da elimizden geleni yapalım. Bu noktada Gain Medya'ya tabii teşekkür etmek istiyorum. Çünkü senaryo ödülünü Gain Medya sponsorluğunu üstlendi. 50.000 TL olarak senaryoyu kazanan arkadaşımıza takdim edeceğiz vakıf üzerinden. Sanat yönetmenimiz Gökmen Küçüktaşdemir'i ismi söylemesi için yanıma rica edeceğim. İsmi söylemek ondan olsun.
Evet, değerli jürimiz birincilik ödülünü Bebe Mezarlığı senaryosuyla Ali Uygur Selçuk'a verdi. Kendisini tebrik ediyoruz.